Herkese merhaba. Bu videoda Ereğli Demir Çelik'in teknik analizini yapacağız. Ekranda Ereğli'nin günlük grafiği lineer ölçekte gösterilmiştir. Grafik üstünde gri dairesel alanlar içerisinde gösterilmiş olan 3 nokta kullanılarak elde ettiğim yükselen Fibonacci kanalını görüyorsunuz. Bu yükselen Fibonacci kanalının kanal üst çizgisi geçtiğimiz hafta test edildi ancak kırılamadı. Kanal üst çizgisi 42.50 seviyelerinde yaklaşık direnç gösteriyor. Yine kırmızı renkte gösterilmiş olan yükselen direnç çizgisine de dikkat etmenizde fayda var. Bu direnç çizgisi kırmızı dairesel alanların içerisindeki noktalardan geçiyor ve test edilmiş bir direnç çizgisidir. Bu da yaklaşık 43.28 seviyesinde direnç gösteriyor bugün için. Eğer bu 43.28 aşılacak olursa özellikle o zaman 1.618 katsayılı Fibonacci kanal çizgisinin geçeceği yerler olan yaklaşık 51 TL civarları önümüzdeki günler için hedeflenebilir. Olası geri çekilmelerde son dönemde gerçekleşmiş olan siyah renkteki yükselen trend çizgisinin göstereceği destek seviyesi 39.80. Bu seviye aynı zamanda 5 periyotluk video hareketli ortalamasının da geçtiği yerlere yakın. Dolayısıyla bu 39.80 seviyesi önemli destektir. Burası kırılacak olursa 37.70 ve 36.50 seviyeleri hedeflenebilir. Ereğli ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Ben bir kişiyim, benim abonem yok, benim paylaşımımdan ne olacak, like'lamamdan ne olacak diye düşünmeyin lütfen. Çünkü sizin bu videoları likelamanız, videonun altına video hakkındaki yorumlarınızı yazmanız, kanala abone olmanız ve bu videoları paylaşmanız benim YouTube'da arama sonuçlarında üst sıralara çıkmamı sağlıyor. Bu da beni motive ediyor ve sonraki videoları paylaşmak için de itici bir güç oluyor. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.